<laughs>
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yanımda patates ve ben limon var. Hoş geldin patates.
Hoş buldum Limon.
Ee, bugün arkadaşlar e, limon ve patatesin nasıl kesildiğini öğreneceksiniz. Ee,
Bu arada bıçakla çıktı, onu da bilsin.
evet, katil de insan olacak. Hadi canım, <laughs> hadi canım. <laughs> Neyse, hemen arkadaşlar bir odaya girip geliyoruz. Evet arkadaşlar, ne olduğumu görüyorsunuz. Ta Taha'nınkini göremiyorsunuz.
Uf ya. Ekran kaydı alayım atayım mı sana?
Al.
Ciddi misin?
<laughs> Al. At bana bakalım.
Abi videonun arasına koyar mısın cidden? Alayım mı?
Kanka sanki çok önemli bir şey. Belge gibi.
Ne gibi?
Bir şey yok, bir şey yok. Sen devam et.
Belki gibi mi?
Ee, belge gibi. Aynı yerde nasıl görevimiz var? Sen kesin katilsin.
Sen git, sen git, sen git, sen git, sen git.
Gider misin? Git buradan. Git. Ben geliyorum sana ama git buradan.
<laughs> Sen bana geliyorsun, sen git diyorsun.
<laughs> Oy selamünaleyküm genç.
Ay ben korkuyorum. Aha pembe. Ben ölürsem pembe sarı siyah mı?
Kanka sarı benim zaten. <laughs>
Biliyorum.
Ben upper engine'e çıkacağım.
Benim de öğrencimde görevim var. Aha Brown elektriğe girdi bak.
Kanka.
Elektriği nasıl yakalıyorum onu?
Kanka ben ölürsem e, ben ölürsem hani şeydi ya.
Ay.
Ben ölürsem ay sen ölürsen sarı dedin ya. E kim duydu onu?
Ne dedim?
Bir şey yok, bir şey yok, sen devam et. Bakalım elektrikalda bir ceset var mı arkadaşlar?
Varsa Brown'dur.
Yok. Yok.
Bu arada ben kaşif oldum. Kaşif.
Ben de limonum. Ben limon olarak başladım. Limon olarak. Burada ölü var. Burada ölü var. Burada ölü var. Pembe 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 pembe. Bilmiyorum. Bilmiyorum ki oğlum, ben niye pembeyi Pembeyi ben niye suçladığımı bilmiyorum.
Pembe zaten ses öldü. O mu? Arkadaşlar benimle kaşifliğe gelecekler şu yorumlara yazabilir. Bu video kaç like gelirse devam geliyor. Bu arada geçenki video sen söylemeden ben söyleyeyim. yedi like'dan fazla gelmiş herhalde.
on like geldi arkadaşlar.
on like.
Ee, on like gelirse yine ee, şey yap yani ne denir ona?
Gene
<laughs> Yeni video atacağım. <laughs> Ne denir ona dedim ya. İyi, kanka ya alttaki şey navigation mıydı? Info.
kanka seni eleyecekler ha, o değil de. <laughs> Bir şey yazma.
Evet kanka, onu ben de fark ettim. Onu ben de fark ettim de alttaki şeyin ismi ne?
La, e, sol alttaki mi?
He, sol alttaki kanka lower engine'ı bahsediyorum.
Lower engine, lower engine, lower engine.
Al işte. Kanka ben sol altta mı buldum? <laughs> Neyse ya, öleyim bari. Ben de skip vote vereceğim.
Lower engine mi?
Kanka yok ya.
Şura.
Neyse öldüm, boş ver.
Ölmedin ölmedin, herkes bak. Bir de kanka şöyle bir şey var biliyor musun? A, A, Among Us'un Roblox hali.
Yok. Ha bir de Roblox halim çıkmış.
Bilmiyor musun? Ne?
Bir şey yok, bir şey yok.
<laughs> Kanka şöyle diyorsun yani. Bir şey yok bir şey yok diyorsun ya. <laughs> Deli oluyorum.
<laughs> Hadi ya Mase.
Hmm. Masa. Masa.
Kanka ben pembeden direkt şüphelendim ama pembe diyorlar valla. <laughs> Masa.
Kanka sen sağ alt mı diyorsun sol alt mı diyorsun?
Kanka sağ altın yani nasıl desem ki bilmiyorum ki ben de.
Koridoru.
Ya Storage'ın yanında bir yer var ya böyle e, communication. Oğlum bir dakika, şimdi aklıma geldi.
<laughs> Communication diye.
Communication'ın yanında diyecektim. Beni oylayan var mı? Yok.
Şey Shield'da communication. Oha.
Kanka ilk pem bak ilk pembeyi suçladım.
Pembe.
Pembe ise aa değilmiş. İyi.
Ege Allah'tan suçlamamışsın var ya.
Aynen suçlamamışım ama kanka Weapons'ta görevim var. Gel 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 gel. Uyu uyu uyu.
Bir dakika.
Uyu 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 uyu. İçine mi gireyim illa ha? Kanka beni midene götürsene. Midene götür beni. Gel benimle, gel gel.
Seni aslanlara götüreceğim de.
Gel benimle gel. Ben Weapons görevim. Weapons.
Sonra reaktörü takip etmedik diye bizi asacaklar da hadi neyse.
Ben öleceğim var ya arkadaşlar, kesin Taha katil şu an. Beni öldürecek.
Evet. Ya oğlum.
Arkadaşlar gördünüz, beni öldürdü.
Masa. Kesin bu masa. Masa kesin. En son
Bence de Mase.
herkes suçlu hadi.
Hadi. Mase.
Sen.
In reactor. Yalan. Yalan.
Reaktörde kimse mi görmedi?
Mase. Self. Mase. Aynen reakt.
Yani reaktörde
Bir dakika, reaktörde hiç kimse mi görmedi? Aynen. Bir de o var. Mase'yi oyla.
belki de başka biri görecek diye, yani biri geliyordu büyük ihtimalle. Görecek diye reportlamış.
Bir şey diyeyim mi? beş kişi. beş kişiyiz. Yani oyundan çıkanların birisi e, impostersa bir imposter kalıyor.
Ama eğer aramızda hala iki imposter varsa
Bitti, bitti, bitti. Kazandım.
İş, inşallah imposterdır. İnşallah inşallah.
Şaka yaptım bu arada, ben imposter değilim. <laughs> Aa ya ya <laughs> adamın günahı yok. Ne günahı vardı ya.
Oyun bitti.
Abi ya yumurta kafa kim ya?
Oha!
Of. Neyse arkadaşlar hemen diğer maça geçip geliyoruz.
Ben Geri maske oldu.
Maskeli maske. Evet arkadaşlar beni görüyorsunuz.
Bak. Hadi bakalım bismillah.
Kanka benim Medbay'da bir dakikalık görevim var. İlk önce onu yapayım çünkü.
Ay. Evet.
Ya illa açıklamak mı zorundayım işte. Bir dakikalık e, yaptıktan sonra işte bir dakika bekliyorum. Diğer görevleri yapana kadar o doluyor zaten. O yüzden
Tamam abi, ne kızıyorsun?
o yüzden arkadaşlar şimdi
Heh, en gıcık görevlerden biri daha.
şimdi
Download görevi. Ve en korktuğum görevlerden.
ee, bakalım.
Çok korkuyormuş.
E,
Ana! yüzde doksan dokuz yanlışlıkla iptal ettim.
aynen. Aynen. Oh! Oh! Öldü.
Aynen, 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 aynen.
Öldü.
<gasps> Sen dedin aha dedin.
Aha. Dead by reported.
Ben de görev yaptım. Aha Habibi orada kırmızıyı gördük. Kesin kırmızıyı suçlayacağız.
Abi bir dakika, Habibi Habibi bana bir yerden tanıdık geldi ya.
Evet. Onu da sanki tanıdık geliyor da bilmiyorum.
Aynen kanka, bir videodan tanıdık geldi bana nedense.
Çok sanki hep video çekmiş gibi. Ya öyle bir şey değil de tanıdık sanki.
Sen de sen de bir hatırlıyorsun değil mi?
Ya, aynen çok tanıdık geliyor. İsmi. Bilmiyorum ama. Belki video dışında görmüşüzdür. Oynuyor şurada. O değil de Kayra sen ben oynamak çok güzel oluyordu.
Aynen de bir dakika kanka bir. Bu arada arkadaşlar
Sonra rüyanızı.
like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Tahanın kanalı açıklamada var. Ee, gidip ona da abone olabilirsiniz. Ee, üç yüz aboneye özel saçını sıfıra vuruyormuş. <laughs>
Arkadaşlar onu rüyanızda göremezsiniz.
Rüyanızı göremezsiniz.
Arkadaşlar, arkadaşlar hemen premium de yapayım. Ee, en son attığım videoya like atarsanız Ege'ye facecam video çekeceğim.
Hayır ya. Evet arkadaşlar ona la hayır. <laughs> Arkadaşlar en son videoyu Taha'nın e, like atmayı unutmayın. elli like demiştim.
Evet. Hayır elli, sonra ben otuz ikiye çektim.
E, ne yapayım, çekmeseydi.
otuz iki like dedik arkadaşlar.
<laughs> Hayır ya.
otuz iki like geldi ve facecam video çekeceğiz. Onu da bildirelim. Yani tetikte olun.
Ben maske takacağım bu arada.
Her an gelebilir.
Ben maske takacağım.
Ya şimdi bir reklam gelse aklıma söylemiyor.
Ya hayır.
Ege yani, Ege yani.
Ya kessene, kessene, kessene. Kessene, ne yapıyorsun?
Sen mi öldürdün?
Ne yapıyorsun?
Sen mi öldürdün, Red mi öldürdü? Oha! Bir dakika. Pembeyle temizdi Red'i.
Bir dakika.
Bak, Cihan da red demeye başladı. Tamam, redelenecek. Sonra ölürken de e, senle e, Yellow'la ben katillik diyecek. Aa, Yellow'da sıçtı ya.
Bir dakika kanka.
Ya. Zaten elektrikte öldü ki adam.
Boş ver kanka.
Oğlum o değil.
<laughs>
Kanka çok konuştuğum için özür dilerim ama sen çok güzel bir İngilizcen var yani, elektrikcik. <laughs> Çok iyi ya. O değil de hala şu aklımda ya. Double kill nasıl aldınız ya? Dostum dostum gibi oldu.
Kanka ben Boziko'ya veriyorum. Ben Boziko'ya veriyorum. Beni suçluyor.
Kanka senin olduğun kesin anlaşılır çünkü herkes yeşile verdi.
Boş ver kanka. Bir ya bir iş al.
Ay ne?
Aa, hayır ya. Abi işte.
<laughs>
Neyse arkadaşlar başama, başaramadık ama Taha'yı öldürdük. Hemen <laughs> başaramadık abi.
Başaramadım.
Evet arkadaşlar, ne olduğumu görüyorsunuz.
Benim göremiyorum.
Ya ben bir şey yemiyorum. Taha beni öldür.
Ben ilk o ikiye gideceğim.
Ben Taha'yı öldüreceğim.
Öldürme beni.
Ö- sen beni öldür. Kesin sensin var ya, neyse hadi bakalım. Evet, Taha beni öldürmek için Electrical'a gitti. Ay elektrik ay şey.
Borcu gelsene, kanıtlayabileceğim bir görev var.
Orada mı öldüreceksin? Orada mı kanıtlayacaksın katil olduğunu?
<laughs> Hayır hayır, gel orada şey e, çöp dökme görevi var ya.
<laughs> Ben benim de orada görevim var. Şşş. Hey git. Bak. Sen yap.
Sen yap.
Sen yap ilk. Sen yap.
<laughs> Sen yap ilk, hayır.
Sen yap.
Sen yap.
Yap sen yap. Yap tamam yapıyorum. Bak gördün. Krem eğitim. Hayır hayır.
Oo.
Yap yap yap. Tamam seni öldüreceğim. Hadi bakayım ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Aha benden çıkan birisi. Ninja abi sensin biliyordum. Koşmam. Hayır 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 hayır. Sizinle birlikte konuşmam. Hayır hayır. Abi yaşasın.
Sıçrama sıçrama sıçrama.
Senin rengin ne?
Sıçrama. Ne? Ben kırmızıyım.
Nasıl lan?
Ben kırmızıyım.
Hı. Hadi hadi sensin sensin abi, yanımda bir adam olmasa beni öldürecekti.
Abi hemen seni oylayalım.
Allah'ım inşallah berabere biter de katil olmadığım anlaşılır ya.
Abi ya hadi hadi ya hadi ya öl.
Ya ama elendim ya. Üf.
Kanka sen miydin?
Evet. <laughs>
<laughs> Ama kanka ya. Sen yapmayınca senden zaten kuşkulandım. Yes be. Oh. Arkadaşlar görüyorsunuz Taha. <laughs> Taha da bana vermiş.
Oğlum sizi sabotajlara boğacağım lan. Bak.
<laughs> Neyse ki Taha beni öldürmedi arkadaşlar. Ben çok, en çok onu istiyordum. Evet arkadaşlar görüyorsunuz.
Daha ben olmam dedim ki.
Diğer el efsaneydi.
Heh, bir dakikalık görev var.
Hop şöyle yaprakları atalım, ne işimize yarıyorsa, uzaydan mı geliyor, biz mi uzaya atıyoruz hiç belli değil.
Bir dakika peki. Dur lan sizi
Ya uzay gemisindeyiz, uzay gemisinde yaprak var ya, ne alaka abi, hiç burada ağaç var mı?
çöp döküyoruz aslında yap, yaprağı gibi. Saçma değil mi?
Abi çöpün içinde di e, diamond var diyordum, elmas var.
Ben adminde şu anda upload görevini yapacağım admine.
Ben de admine geliyorum birazdan.
Kendim.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz.
Evet Ege'ye uzaya. Ya artık.
Oğlum ne kadar fazla görev var.
Aynen lan. Kanka Weapons'a gelir misin?
Kanka benim ne Weapons'tan ne Bad Bey'de görevim var. Dur ad Tamam admin görevini yapıyorum.
Orange değil, orange değil.
Bekle. Geldim. Yapıyordum daha demin.
Dur şu adam yap. Bak ben de yapıyorum. Görün. O adam bitirmedi mi ya daha? Görüyor musun?
Kanka orange, ha tamam sen okey inandım. Ben sana nereden kanıtlayabilirim? Şurada bir download görevim var aynen.
Gel. Tamam dur iç içe girelim. Belki katil işe yarar.
Hey ya iç içe girek gel kanka.
İçi
İç içe güzel miymiş?
katil görmedim abi.
Kanka Christian da katil çünkü. <laughs>
Arkadaşlar lütfen bakın şunu söyleyeyim. Şu oyunu oynarken lütfen oyundan çıkmayın ya.
Cidden ya valla. Sanki kanka. <laughs> Neyse.
Oyun tadı çıkmıyor yoksa ya. Yani ne bileyim team olunca da eğlenceli şeyler olacak.
Cidden ha.
Efendim.
Mesela ben burada şu Christian'ı öldürmek istiyorum ama adam imposter. Olmuyor böyle.
O değil de biz de hep imposter olunca birbirimizi öldürüyoruz.
Olmuyor böyle. Elektrikli kapı. Aha kazandık.
Bak.
Evet arkadaşlar gördünüz kazandık. Hemen başka bir maça geçip geliyoruz.
Sağ ol.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz ne olduğumu.
Şu videoda bir de beraber katil olsak ne patlar.
Üf. Kanka double kill yapacaklar. Ben oraya gidiyorum. Aa yapmamışlar.
Ben ölürsem Türkler.
Ben de içine gireceğim dur.
Türkler şimdi. Herkes içe girsin bir. Herkes içe girsin. <laughs> Oha.
Gir gir gir.
Bu kadar. Herkes içe giriyor kanka.
Allah elektrikler. Kanka elektrikler gitti. Koş koş koş.
Durur. Bray'la ananla iç içe giriyor.
Ben de öldüm. Evet arkadaşlar beni görüyorsunuz. Taha'yı görecek haliniz yok. Yani göremezsiniz.
Oha.
İmkansız.
Aa Met Bey gelsene. Met Bey gel. Met Bey, Met Bey, Met Bey.
Benim Medbay'de bir dakikalık görevim var.
Me arkadaşlar ben Met Bey mi?
Benim Medbay'de bir dakikalık görevim var.
Ben ölsem pink. Aa pink değil lan. Pink değil.
Dur. Heh.
Neyse ben gideyim.
Şunu yap bak bu olsun.
Adamı niye öldürüyorsunuz hemen? Gelme gelme.
Kanka ben bir reaktörde bir görevim var. Ne görevi ya şu?
Gel, gel, gel.
Şu ne görevi? Ha sayı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Ben ölsem Andrei'yi.
Tamam.
Ben Andrei'yi gösteriyorum lan ne olduğumu. Met Bey gel. Aha Dark Green de gördü benim olmadığımı.
Met Bey inanmayacağım. Bakayım. Tamam. Herkes iç içe kalsın kanka. Ay yani şey diyorum. Herkes yan yana kalsın. Çünkü bir
Gel sağ bir şey gelse sağ.
geldim. Geldim.
Bitki kafa.
Hadi ben kaçtım.
Aa, Andrei git. Andrei git. Andrei git. Ah, ah. Canım çok.
Bak ben bir elektrik
Ege, Ege kafeterya, kafeterya, kafeterya kapandı. Kafeterya kapandı.
kafeterya mı? Geliyorum kanka. Bak direkt içeri basayım mı? Hebele hübele diye.
Kapının önünde durma sen de şey.
He, kanka sen içeridesin zannettim. Kanka sen de dolaşabilir miyim?
Bakıyorum. Oğlum Mert'ten biri çıktı zannettim.
Allah oksijen reaktör.
Oğlum, keşke çöp koysalardı bari.
Reaktör, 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 reaktör.
Keşke çöp koysalardı bari ne ya.
Aynen ya. Kanka keşke ya. O az daha kameranın önünde ventten çıkıyordum.
Oğlum şimdi.
Şaka yaptım. Son olmayacak. Haha, ne oldu? Ben kendime oy vereceğim.
Oğlum şurayı çok ya sen eğlencen ha.
Ana doğru dur bir dakika.
Lime sarı
Hayır. Abi hayır dünkü. Hayır. Oha bir dakika ne kadar fazla o kişi vermiş. Evet arkadaşlar benim ne olduğumu görüyorsunuz.
Ege'ye suçlayacağım. Girelim. Ege iç içe girelim mi kanka? Öldürürsen de öldür. Tamam.
Gel girelim kanka.
Bir öldür.
Şurada girelim. Gel girelim.
Nerede? Nerede?
Şurada girelim.
Neredesin? Ama şimdi herkes gördü ki bizi.
Ya ne yapayım? Gireceksen burada gir kanka.
Keşke elektrik kötü de olurdu.
Ya biraz yanlış bir cümle oldu ama neyse hadi.
Yok kanka Lime var ya ne yapıyor biliyor musun?
Ne yapıyor?
Reaktör kapısında aa yere gel, burada görev var.
Ben sizi bek ben etrafta gezeceğim.
Gel içeri.
Hayır. Tamam gel. Ben de gel. Şurada girelim bak gel.
Ben, ben orada giremiyorum, ben mobil.
Demek ki sensin. Beni öldüreceksin aklı sıra değil mi?
A- aslında tüm hedefim sensin. Seni öldüreceğim ve gülerek kahkaha atarak ağlatacaktım seni.
Ha?
Ama işler öyle gitmedi.
Kanka senin rengin ne? Bir dakika kahvere ha.
Seni öldürünce yirmi kişi kaptan çıktı. Kim şimdi? Magari. Magari kim? Magari. Magari kim lan?
Sen konuş kanka, sen konuş.
Kanka ben değilim.
Kanka özür dilerim sensin. Kanka sen miydin? Ya abi seni atmak istemiyorum ya. Neden böyle bir şey yaptım?
Ben dim mi acaba?
Bakalım. Evet arkadaşlar bütün map <laughs> Taha'ya oy verdi. Hayır nasılsın? Ama kanka öyle bir yere öyle bir şey diyorsun ki yani tam imposterlıksın ya.
Ama kanka ben mobil değilim ki, senin gibi düz gidemiyorum ki yukarı. O yüzden giremiyorum.
Hayır kanka hayır. Hayır kanka ondan değil yani. Benim olduğum yerde iç içe girmiyorsun ya. Orada olmaz.
Sana güvenmeme, güvenmemediğim, güvenmediğim
Abi bir dakika. Tam burada birisi var. Ben içeri gireceğim.
için söylüyorum.
Kick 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 kick. <laughs> Kick bulduk.
Ama yazıklar olsun.
Kanka ne yapayım ya?
Tamam tamam önemli değil.
Öyle bir söylüyorsun ki.
Ya, bence kim biliyor musun? Söyleyeyim mi?
Kim kanka? Kim?
Hiç görmedim ama Purple'dan çok şüpheleniyorum çünkü öyle bir maske takmış ki yani bin dokuz yüz aslında bin, binli yıllarda milattan önce
Hadi ya Lime'a oy verin.
Black H H yazıyor lan. Gülüyor.
Kanka ben şu an onunla uğraşamam. Lime'a oy vermek istiyorum.
Bir dakika. İngilizce'de ağla ne demek? Ağla.
Cry, cry.
Mantıklı değil.
K R Y, C.
Rüya.
Kanka C R Y.
Ha tamam o zaman. Herkes ağlıyor.
<laughs>
Oğlum o, o zaman Crysis da bize diyor ki e, siz de ağlayın.
<laughs> Çok mantıklısın kanka.
Mantıklı değil mi?
Bak bak iyi izle. Gördün.
Ama yazıklar olsun.
Kanka ya ne yapayım, öyle bir söylüyorsun ki.
Çünkü ben de prim. Arkadaşlar e, Ege facecam video çekmezse kanalı siliyor. Bunu da imzalattı bana.
Arkadaşlar bu arada Taha'ya evet e, bunu bana dedi, hatta yemin etti. E, üç yüz abonede e, şey sıfıra vuruyor saçlarını.
Oha. <laughs> Tamam tamam öyle bir şey yoktu aslında.
<laughs> Öyle bir şey yok evet normalde. <laughs>
Ben hayatımda kaç kere, en son ne zaman hayatımda full saçımı üçe vurdum biliyor musun kanka?
Ne zaman?
yedi yaş. Okula başladığım zaman.
Okula başladığın zaman.
Evet, en son o zaman.
Hayır.
En sonda bir de şeyde vurdum.
Ben öleceğim. Ben öldüm.
Ee, yanları vurmuştum. Yoksa tamamını vurmadım. Ee, beş yıldır. Aga be. Arkadaşlar aslında benim bir tane ifşa kanalım var da onu söylemeyeceğim. <laughs> Onu da bilse aslında bir yer çekmek lazım da.
Onun linkini, onun linkini açıklamaya koyayım mı Taha?
Melih'e yazık. Ne?
Onun linkini açıklamaya koyayım mı o kanalı?
Hayır, asla.
Evet arkadaşlar, Taha'nın bir eski kanalı var iki bin on dörtte.
Asla. Ulan bulur. Hayır ama şimdi ya benim şey yaptığım Melih'e yazık olur. <laughs> Yani o yüzünü göstermedi hiçbir videoda.
Kanka adam beni oyluyor.
<laughs> Sen de görüyorsun o yüzden.
Adam beni oyluyor. Adam beni oyluyor.
O videoyu, o videoları seninle beraber izlemek gibi bir hedefim var ama.
Kanka bu Orange yalan söylüyor. Ben de öleceğim.
<laughs>
Abi ben Orange'a veriyorum.
Bakalım
Orange kim? Ha bu.
Niye ne kanka?
Kanka bir dakika, ben adminde bir tane ölü mü vardı?
Yok.
Neden admin? Abi bak. Bir tek Kanka sen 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 neyse.
Adalet yerini bulduk hocam.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, Taha'nın kanalı açıklamada linki var. Gidip abone olabilirsiniz. Ee, dediğim gibi üç yüz.
otuz iki e, yeni facecam video gelecek. Takipte kalın.
Evet, yeni facecam'li video gelecek ve hoşçakalın.